Lionel Messi'nin Didier Drogba'yı gülme krizine soktuğunu biliyor musunuz? Chelsea iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Barcelona ile eşleşir. Teknik direktör Roberto Di Matteo takımı toplar ve rakibin en güçlü oyuncularını saymaya başlar. Drogba ise toplantıyı şöyle anlatır. Daha önce o sunumda Rooney yirmi iki gol, Van Persie on beş gol gibi şeyler yazıyordu. Xavi on dört golle Barcelona'nın en golcü üçüncü ismiydi. Alexis Sanchez ve Fabregas on beşer golle onun önündeydi. Sonra ekrana Messi geldi ve hepimiz gülmeye başladık. Ekranda altmış üç gol yazıyordu. Üstelik on dördünü Şampiyonlar Ligi'nde atmıştı. Bu sezonda altmış üç gol o kadar saçma bir sayıydı ki herkes birbirine bakıyor ve sadece gülüyordu. Hatıra kalması için ekranın fotoğrafını çektim çünkü gerçekten çok sinir bozucu bir görüntüydü. yirmi dört yaşındaki Messi sezonu yetmiş üç golle, iki bin on iki yılını ise tam doksan bir golle tamamlayarak ulaşılması güç bir rekora imza attı. O eşleşmede turu geçen taraf ise Chelsea oldu ve sezonu Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak tamamladı.